Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Oziman Video'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, dünyanın, gezegenin, kainatın içinden geçeceğimiz oyuna tekrar göz atıyoruz. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar çok kusursuz, böyle hani e, kendiliğinden oluşamayacak kadar güzel bir, e, bir sistem var. Biz de bu oyun sayesinde bu sisteme bir parmak atıyoruz arkadaşlar. Bu tarz bölümlerin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, abone olmadan izleyen sayısı çok fazla arkadaşlar. Lütfen az çok demeyelim. Aboneliği es geçmeyelim. Şimdi burada bir tane güneşimiz var. Ve burada da biliyorsunuz gezegenlerimiz var. Şimdi acaba bu güneş, güneş. Mesela ne yapabiliriz bu güneşe? Ee, sildik diyelim. Şunu da ecuk hızlandıralım. Hop. Hepsi kafasına göre gidiyor. Abi düşünsenize bir anda dünyanın yörüngeden çıkıp böyle Allah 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 gittiğini. Vay anasını. Dünya Bey ne yapıyorsunuz? Of. Zaten şey olmuş. Buzul, buzul çağına dönmüş. Normal. Bu kadar yer. Lan, buzula dönmüş. Burada insanlar yaşıyor. Ne saçmalık ya. Dön bakalım azıcık. Bir de bu nereden ışık alıyor da burada ışık var, bu tarafta yok. Sonuçta şu anda güneş yok. Her yerin sıcak olması, şey buz gibi olması lazım. Ve karanlık olması lazım. Evet. Türkiye'miz de burada karlar altında. Peki biz bu donmuş gezegeni, donmuş gezegeni, gidiş istikameti neresiydi?
Heh. Burada bize doğru geliyor. Biz şimdi bu dünyaya yol üzerinde ilerlerken aa selamun aleyküm dünya kardeş diyebileceğimiz başka bir dünyayla çarpıştırsak ne olur? Mesela Ay'la çarpışsak veya buradan Elon Musk'a selamlar olsun. Oha, Mars'ı nereye koydun lan? Yok, ben bunu istemiyorum. Bana güzel kardeşim, dünyanın karşısına koymak için bir adet Merkür ver ya. Niye çıkartmıyorsun? Bunu koysam ne oluyor? Hop. Hepsini kendisine çekti. Hepsi hakkın rahmetine erken bir dönemde kavuşmuş oldu arkadaşlar. Sistemi bir daha açıyoruz. Tekrar. Hemen tekrar organize ettik. Şimdi burada ne diyor? Lazer patlat, kuvvet, muvvet diyor. Patlat desek. Oo. Bunu patlatınca zaten gezegenlerde süpernova oluşmuş arkadaşlar, onu patlat. Ama şöyle yapalım. Dünyayı patlatınca süpernova oldu. Dünya nerede? Dünya tersine dönse vazgeçmem. Lazer nedir? Aha.
Kuvvet nedir? Kuvvet herhalde dünya disko topuna dönüyor. Lazer. Kesemedik mi dünya? Türk mama kim çaldı? Böyle. Peki seni patlatsak ne oluyor? Oo. Burada süpernova var mı? Yok. Bir toz bulut haline geldi. Bir salınım yapıyor. Tamam. Tekrar bir güneş. Araçlar. Uçmak diyor. Şimdi dünya, dünya. Ortalama sıcaklığın senin on üç nokta değil de mesela yüz elli olsa ne olur? Yaşam biter mi? Sanırım bitti. Her yer aynen. Ev bark kalmadı. Peki dünya, dünya. Senin sıcaklığını tekrar yirmiye çık şey yapsak ne olur? Yaşam başladı. Peki dünya, dünya. Senin süratini otuzdan üç yüze çıkarsak ne olur? Bir olmadı. Peki ortalama sıcaklığını senin eksi beş yapsak, elli yapsak yaşanabilir herhalde.
Aynen. Eksi ellide de insanlar yaşayabiliyor. Sayı azaldı ama yaşıyor. Peki dünya, dünya seni eksi iki yüz elli yapsak. Niye beyazlamadı? Halbuki eksi yani. Peki bin beş yüzü görsen ne oluyorsun? Uf. Güzelliği kesti. Peki senin süratini beş bin yapsak, sonra dönmeni de ve süratini de zaten noktadan sonraki sıfırlar bir anlam ifade etmez ama da koyalım. Ya adamı böyle soğuturuz. Yörüngeden de çıktı galiba. Korkunç. Şimdi ortalama sıcaklığını tekrar normale çevirelim. Oha, yaşam mı başladı? Buraları çok iyi olmamış. Süratini sıfır sıfır yüz altmış yedi yapalım. Sonra sana lazer vasküel dondurucuyla şöyle bir ekvator çizgisi çizelim abi. Demedik. Yakışıklı oldu. Oziman.
Bam. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz böyle değişik, acayip hani çok fazla bilinmedik oyunlar varsa da mutlaka bana yazın. Ben de bir gözden geçireyim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi. Taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, C S G O, P U B G, futbol. Nereye gidiyoruz göster bize yol. Burada her zaman içerikler hep bol. Haberdar ol.